Abdulhamit Han'ı faizci banka reklamında oynatıyorlar. Adamlar resmen bizle alay ediyorlar kardeşler. Dizideki Abdulhamit Han'ı almışlar, faizci banka reklamında oynatmışlar. Faize karşı olan, faizle savaşan Abdulhamit Han'ı almışlar, para teklif etmişler. O oyuncu da kabul etmiş. Oyundan haberi yok, belki var belki yok. Günahını almayalım. Kabul etmiş, gitmiş orada oynamış bankanın reklamında, faizci bankanın reklamında. Aynısını Diriliş Ertuğrul'da da yaptılar kardeşler. Dikkat ettiniz mi? Faizle savaşan, İslam'ı yaymaya çalışan Ertuğrul, Diriliş Ertuğrul'daki o kimse, başrolündeki kimse kardeşler. Dizide ne yapıyor? Faizle savaşıyor, İslam'ı yaymaya çalışıyor. Allah için Celle Şanuhu cihat ediyor falan. Görüyorsunuz. İzlediyseniz. İlla ki denk gelmişsinizdir. Ne yaptılar o adamı? Faiz reklamında oynattılar. Banka reklamında oynattılar kardeşler. Aynısını Abdulhamit Han dizisinde de yaptılar. Ne zaman İslam'la ilgili bir dizi çıksa böyle reklamlarda oynatıyorlar kardeşler. Şimdi aklıma Muhteşem Yüzyıl geldi bundan altı yedi sene önce. Herhalde oradaki o padişahı da Kanuni'yi de oynatmışlardı diye hatırlıyorum. Hatırlayan varsa yoruma yazabilir. Şimdi o da aklıma geldi bak. Ya adamlar oyun oynuyorlar kardeşler bizde. Aklımıza dayatmaya çalışıyorlar faizi. Ondan sonra dini değerlerimizde olan ulu kişileri, e, günahı onlar üzerinden e, böyle bir yasal hale getirtmeye çalışıyorlar. Öyle görmemizi sağlıyorlar. Yani uyanalım yani. Bir manada da alay ediyorlar. Bakın biz sizin padişahınızı bilmem kiminizi, e, İslam'la savaştı dediğiniz kimseyi artık benliğimize de kazılmış dizide padişah Abdülhamit dediği zaman insanın aklına artık mesela o dizideki adamın sureti beliriyor. Efendime söyleyeyim. Ertuğrul dediği zaman o sahneler beliriyor. Adamın sureti beliriyor. Ne oluyor? Faiz reklamında beyin bunu bir sinyal olarak yolluyorlar kardeşler. Yani ileride insanlar ne diyecek? Olabilir yani. Faiz meşrudur. Ne olacak? Herkes yapıyor. Anladın mı? Bunu dedirtmeye çalışıyorlar insanlara. Onu sadece faiz değil. Faiz zaten çok günah. Aşırı günah kardeş. Sadece bankaya değil, alana da günah. Yani şimdi bazıları da diyor ki banka veriyor kardeşim, bana niye günah olsun? Sen alıyorsun, o almasa bu almasa banka artık faiz vermez, anladın mı? Sen ona imkan tanıyorsun. Hatta bankaya bir günahsa sana iki günah. Sen ona faiz verebilmesi için imkan tanıyorsun kardeşim benim. E ne yapacağız?
E, faiz çekmeyeceğiz, ne yapacağız diyecek olursanız. Kardeşim açlıktan ölen kimse yok. Yani yok yani haberlerde de görmüyoruz öyle bir şey. Yok yani açlıktan öldü. Ancak ölüm orucu tutarsa, tamam mı? Kendi kendini öldürüyorlar. Açlıktan ölen yok. İnsanları zehirleyerek ölen var yok. Şimdi bana hemen demeyin Afrika'dakiler bilmem ne. Onlara iğne yapıldı, ilaç yapıldı kardeşler. Ya dikkat ederseniz fotoğraflarda göbekleri şiş ama kendileri zapzayıf. Afrika'da elmas var. Haberiniz var mı sizin? Elmasları şey yapmak için Afrika nüfusunu azalttılar. Ya kardeşler. O yüzden özellikle kimse demesin ki biz faiz çekmeden yapamayız bilmem ne. Çok günah. Birincisi bu. İkincisi de çok kolay kanıyorsunuz boş boş oyunlara. Çocuk oyuncağı oyunlarına kanıyorsunuz. Mesela o reklamlardaki mevzuları sizin şikayet etmeniz lazım. Farkına varmanız lazım. Deyip videoyu kısa tutacağım. Çok uzun olduğumu da izlemiyorsunuz zaten. İzleseniz de çoğunuz takmıyorsunuz zaten. Benden söylemesi, ben yarın bir gün mahşerde hesaba çekilirken bana derlerse hesap sorulurken sen neden uyarmadın? Ben uyardım. Ya Rabbi ya Hak Celle Şanuhu diyeceğim. Gerisi sizde bitiyor kardeşler. Allah'a emanet olun. Videoyu paylaşın. Bari onu yapın. Başkaları da görsün. Bilsinler yani. Ne tür oyunlara maruz kaldığımızı. Bari bunu yapın. Allah Teala'ya emanet olun. Allah Teala razı olsun. Hayırla kalın.